Evet arkadaşlar, bugün birlikte One Punch Man karakterlerine S klası yani S sınıfı kahramanlara soracağız Akinator'a. Belki ilerleyen zamanlarda One Punch Man'deki kötüleri de söylerim. İlk başta Flashy Flash'tan başlıyoruz. Bu arada bu erkek. Ciddiyim, erkek. Ben de bunu duyduğumda çok fena bir hayal kırıklığına uğradım. Fakat erkek bu. <laughs> Neyse. Evet, kılıç kullanıyor. Siyah saçlı mı? Hayır. Beyaz saçlı da değil. Oğlum ne alaka? Sarışın. Oğlum ne alaka? Musluğu niye vardı kullansın? Yok. Ateşle bir bağlantısı yok. Ya oğlum. V for Vendetta ne alaka oğlum? Vendetta pardon. Hayır yok. Ata bilmiyor. Hayır, ana karakter değil. Kötü biri de değil. Gözlük takmıyor. Ölmedi. Kılıç ile savaşıyor. Evet. Yok dedim ya. Oğlum ne alaka? Doktor elinde de oynamadı. Hayır, erkek. Annesi öldü mü? Bilmiyorum, annesi hiç gözükmedi ki. Bleach de değil. Okula gitmiyor. Zaten kendisi okula giden birisi için çok büyük. Ya hayır. Korsan değil. Zoro çıktı. Hayır. Devam edelim. Neyse. Şimdi Spade Son Sonic'i yapacağız. Spade Son Sonic. Ha bak bu. Ebe book. Bu. Şimdi Spade Sonic işi yapacağız. Evet, kılıç kullanıyor. Hayır, erkek. Hayır. Ne alaka, koala ne alaka? Mucizevi Uğur Böceği ne alaka? Oğlum adın Tokopoko siyah saçlı. Herhalde. Bir oğlu yok. Ya ne alaka, Demon Slayer'dan değil, Naruto'dan değil. Ya bilmiyorum. Kendisi hem kötü hem de iyi. Mangada çünkü 208 209 mu falan Flashy Flash'e yardım etmişti. Empty Void'de Flash yani işte Flashy Flash'e yardım edip Empty Void'e saldırmışlardı. Hem kötü yani hem de iyi. Yani çerezlik. Hayır, korsan değil. Türk asıllı Alman da değil. Ne alaka oğlum? Atı bilmiyor. Jujutsu Kaisen'den de değil. Hayır ya. Pek fazla yok. Ya Diamond Temen ne alaka? O evet, Ninja. Ya ne alaka oğlum?
Ne alaka? One Punch Man'den. Evet. Bildi. Bak bunda tekti bildi. Şimdi Genos'u soralım. Genos'u zaten biliyorsunuz bu. Genos'u soracağım. 1899 kere mi oynandı oha. Neyse devam edelim. Genos'u soruyoruz. Ne? Neyse Genos'la başlayalım. Kılıç kullanmıyor. Kötü birisi değil. Kız değil. Siyah saçlı değil. Beyaz saçlı değil. Sarışın erkek. Naruto'dan değil. Özel güçleri var. Kuyruğu yok. My Hero Academia'dan ne alaka oğlum? Cyberpunk gördün mü sen hiç My Hero Academia'dan? Karakterin filmdeki ana karakter mi? Hayır. Korsan değil. Gözlük takmıyor. Evet. One Punch Man'den. Tamam bildi. Evet. Bildi. Pikka'da soracağım. Pikkat. Pikkat bunu soracağım. <laughs> Oha 6429 kere sorulmuş. Pikkat'ı soracağız. Bakalım bilecek mi? Lan bir dur bir başlamadık ya. İki tane doğrusu var, bir yanlışı var. Kılıç kullanmıyor. Kötü birisi değil. Erkek. Siyah saçlı. Savaşır. Filmdeki ana karakter değil. Hayır. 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 Evet. Hayır. Süper güçleri var mıydı lan? Herhalde. Jujutsu Kaisen'den değil. Yo. <laughs> Gözlük takmıyor. Savaşmıyor kılıçıyla. Mafya üyesi ne alaka oğlum? Sıkıcı şapka takmaz. Süper kahraman. My Hero Academia'dan değil. One Punch Man'den. Robotik parçaları yok. Kız kardeşi yok. Silah kullanmıyor. Bir turnuvaya katılmadı. Uzaylı istilasına uğramadı. Nasıl bildi lan?
Şimdi Dark Shine'ı soracağım. You are my Dark Shine. Evet. Doğru bildin dostum. 109 kere. Ha, pek oynanmamış. Bakalım bileceksin mi? Karakterin kılıcı yok. Kötü birisi değil. Saçı yok oğlum adamın. Ne diyorsun? <laughs> Siyah saçlı değil. Yok, saçı yok oğlum adam keltoş. Yani ne alaka Pokemon? Japon animasyonunda. İnsan. Hayır. One Punch Man'den. Ya ne alaka oğlum? Az önce ben var. Hayır. Ya kostüm giymiyor. Bursa'da oğlum ne alakası ya? Neyse. Süper kahraman. Bak biliyor karakter. Herhalde. Düşünceden düşünceye değişir. My Hero Academia'dan. Kel evet. One Punch Man'den. Uçamıyor. Black Luster. Bildi hayret. Atomic Samurai. Bu sefer Atomic Samurai'yi soracağız. Evet. Atomic Samurai'ye soralım. <laughs> Lan ne alaka? Bekle bekle bekle. Karakterin YouTuber mı? Yo. Bacakları herhalde var. Erkek. Ya oğlum ne alaka? <laughs> Hayır. Futbolcu değil. Oyundan da değil. Saçı var evet. Türk değil. Azeri değil. Şarkıcı da değil. Kılıç ile savaşıyor. Küpe takmıyor. Siyah saçlı. Hayır. Ya oğlum ne alaka? Yılana hayır. Hayır. Evet. Ata bilmiyor. Şu Sky senden de değil. Naruto'dan da değil. Ana karakter. Ya hayır. Kötü birisi de değil. Oğlum nereden çıkarsın sen şimdi bunu Inosuke'yi? Ha, hadi lan edelim hadi. Hayır. Kötü birisi değil. Ölmedi. Uzun saçlı. One Punch Man'den. Kötü değil. Hayır. Evet. Evet. Hayır. Hayır, ne alaka?
İkinci kez bildi bak. Kaç kişi sormuş ki bu? Bakayım. Oho, çok az. Şimdi Metal Bat'i soralım. Ardından bitiyor. Metal Bat zaten bu. Son Metal Bat. Hayır, kılıcı yok. Kötü birisi değil. Erkek. Siyah saçlı. Hayır. Savaşır. Hayır. Demon Slayer'dan değil. Naruto'dan değil. Öğrenci değil. Japon animasyonunda. Korsan değil. Süper güçleri. Bilmiyorum. Süper güçleri pek gözükmedi. Hayır. Jujutsu Kaisen de değil. Kılıçla savaşmaz. Herhalde yani biraz kası var. One Punch Man'den. Tamam ya. Hayır, katılmadı. İnşa etmiyor. Oğlum nereden bileyim ben? Kız kardeşi var. Oğlum ne alaka ya? Allah Allah. Konu nereden nereye gidiyor? Hayır ya. Oha, bildi. Tamam, ekstradan bir zombi man'ı da yapak. Hatta dur, Silver Fang yapacağım. Silver Fang bilir abi ya. Silver Fang basit. Silver Fang direkt bilir ya. Hayır. Kötü birisi değil. Erkek. Siyah saçlı mı lan bakayım? Yo, değil. Evet. Hayır. 30 yaşından büyük. Naruto'dan değil. Bıyıklı. Japon animasyonundan. One Piece'ten değil. Kılıç ile savaşmaz. Hunter x Hunter. Hayır. Evet, dövüşüyor. Ya ne alaka Allah Allah ya. One Punch Man'den. Kung Fucu evet. Evet. Bunda da bildi. Hadi yine yediremedim bir tane daha. Watch Dog Man'e soracağım bu sefer. Ya bunu kesin bilemez. Watch Dog Man'i bilemez. Karakter kötü değil. Kılıç kullanmıyor.
Aa, Kerem hadi artık yatağa.
Oh, balek.
Hadi Kerem.
Ya bilmiyorum. Hayır. One Punch Man'den. Hadi hadi hadi. Evet. Evet. Hayır.
Vallahi bildi, helal olsun. Her şeyi biliyor. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bir sonraki Akinator videosunda görüşürüz. Bu sefer kötü karakter soracağım One Punch Man'deki. İleriki zamanlarda görüşürüz. <laughs>